Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim, değerli YouTube ailem. Hepinizi öncelikle Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ee, değerli kardeşlerim, bugün sizlerle Ayasofya hakkında konuşacağız. Ee, biliyorsunuz Ayasofya uzun süre ibadet edilen bir mabet idi. Ee, seksen altı yıldır da e, müze olarak kullanılıyor. Ee, bugün alınan kararla tekrar eski ibadet dönemine ve Diyanete devredilerek mescit ve cami statüsüne alındı. Ee, İnşallah en kısa sürede de Ayasofya'da ibadet etmeyi Allah bizlere nasip etsin. Çünkü Ayasofya diğer camilerden ayıran bir özelliği vardır. Ayasofya fethin sembolü idi. Ee, İslam'ın batıla galip gelmenin bir sembolü idi. Ve bu sembolden dolayı Ayasofya'nın diğer mescitten, diğer camilerden ayrı bir önemi var idi değerli kardeşlerim. Ee, bu süreçte emeği geçen bütün kardeşlerimize, bütün Müslüman kardeşlerimize, yetkililerimize Allah razı olsun. Bizleri bu sevinçliyle sevinçtirdiler. Ee, dediğim gibi inşallah en kısa zamanda içerisinde e, ibadet ederek manevi aleme büyük bin beş yüz yıllık bir mescidin, bir caminin seksen altı yıllık hasretini gidermesini Allah bizlere nasip eder inşallah, içinde namaz kılmak şartıyla. Ee, Ayasofya biliyorsunuz İstanbul Fethi'nden birlikte e, ilk Cuma hutbesiyle birlikte ibadete açılır ve cami statüsüne alınır. bin beş yüz e, yıllardan bin dokuz yüz otuz dört yıllara kadar mescit olarak ibadet edilen bir yer idi. Ama işte seksen altı yıl Bakanlar Kurulu kararıyla bin dokuz yüz otuz dört yılında Bakanlar Kurulu kararıyla müze haline getirilir. Parayla gidilen bir hale, yer olarak haline gelir. Buna birlikte bir tane daha şey var değerli kardeşlerim. Şunu da unutmayalım. Kariye Müzesi diye bir müze var. O da aynı Ayasofya ile birlikte mescit beraber müze haline getirildi ikisi de. İkisi de Fatih ilçesindeler. Biri Ayasofya zaten Sultanahmet'te. E, Kariye Müzesi ise e, Fatih ilçesine bağlı Draman Mahallesi, yani Draman bölgesinde Kar- Karagümrük Stadı'nın orasında e, müze haline getirilmiş ve o da uzun süredir tadilattadır. İnşallah durumu iyi olan ve etrafta yakın olanlar gidip ona da ziyaret edebilirler. E, çünkü o da seksen altı yıldır ibadetten yoksun, hüzünlü bir şekilde bekliyor. E, dediğim gibi emeği geçen bütün kardeşlerimizden, bütün yetkililerden Allah razı olsun. Bizi böyle bir e, mutlu bir haberle sevindikleri, e, sevinç haline getirdiklerinden dolayı Allah her niyetini hayırlı eylesin. Allah bu yolda, bu, bu istikamete kendilerine güç ve kuvvet versin. Çünkü gerçekten Fatih'in sembolü olan Ayasofya'nın e, kapatılması, müze haline getirilmesi büyük bir heyecandır. E, bundan vazgeçildi. E, aslında Yargıtay'ın da kararına gerek kalmadan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de yapabileceği bir şey olduğundan dolayı, ama olsun, çünkü e, şöyle bir şey vardır. Yargıtay bir karar verdiği zaman e, en azından mahkememizin kararıyla yapılması daha hoştur. Çünkü şayet e, Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanımızın Sayın Erdoğan'ın eğer kararname, kararnameyle yapmak istediği zaman bunun siyasi şov veya siyasi alet edilmesine sebebiyet verebilir idi. Ee, en azından buna sebebiyet verilmedi. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de olumlu olan şeyleri hemen siyasete mal ederler. Olumsuz olan şeyleri de siyasete mal ederler. Ee, çünkü insanlar artık e, insanların dini inancına bakmadan her şeyi birbirine alet ediyorlar. Belki bu istikamette niyeti halis olup niyeti düzgün olanları da eleştiriyorlar. Ee, Allah hiç kimseyi kendi menfaati uğruna e, konuşturmasın. Çünkü menfaat, menfaat, menfaat tehlikeli şeydir değerli kardeşlerimiz. Çünkü menfaat bittiği zaman küskünlükler başlar. Allah-u Teala inşallah bizi yönetenlere dirayet nasip eder. Ve e, şu ana kadar e, evet her insan yanlış yapar, her insanın hatası olabilir ama e, bir hatadan dolayı e, yapmış olduğu bütün iyilikleri kötülememesi lazım insanın. E, çünkü biz beşeriz. Bazı şeyler iyi, yani e, doğru bilip de yanlış olduğunu e, bil, bilmeden yapılıyor. Çünkü bir insan bile bile yanlışa düşmez ve bile bile yanlış yapmaz. E, biliyorsunuz değerli kardeşlerimiz, Ayasofya'nın süreci bin dokuz yüz otuz dört Bakanlar Kurulu'yla müzeye dönüştürüldü ve uzun süreden sonra e, iki bin beş yılında ilk dava iki bin beş yılında açıldı. E, yani ilk dava biliyorsunuz e, Vakıflar Tarihi Eser Çevre Hizmetleri Derneği Ayasofya için ilk olarak e, iki bin beş Danıştay'a dava açmıştı. Yani bin dokuz yüz otuz dört Bakanlar Kurulu kararının kaldırılması ve Ayasofya'nın tekrar camiye dönüşmesi için. E, o zaman Kimse şey yapmadı. E, yani e, red yedi. Ama ondan sonra e, iki bin on altı yılında tekrar aynı dernek Danıştay'a tekrar başvurdu. E, ondan sonra e, red, tekrar red yedi ve bir daha başvuruldu, başvuruldu ve bu sefer iki Temmuz'da olumlu yönde Danıştay kararını bildirdi. E, ve bu karar büyük ihtimalle oy birliğiyle alınan bir karardı değerli kardeşlerimiz. E, mutluluktan ne diyeceğimi bilmiyorum. Çünkü sevinçliyim. Neden sevinçliyim? Hüzünlü olan bir şeyin sevinci, yani seksen altı yıllık bir hasret, seksen altı yıllık bir özlem, seksen altı yıllık bir esaretten bir mescidin ve sembol, yani e, İstanbul'un fethini sembol eden bir sembol e, ve batıya galip gelen bir işaret ve bunun hüzünüyle, bunun ızdırabıyla yaşıyoruz ve sürekli açılması için elimizden gelen bütün çabaları sarf ediyorduk. Allah'a şükürler olsun, nasip bugüneymiş ve bizim gözlerimiz Ayasofya'nın ibadete açıldığını ve içinde namaz kılmayı da nasip etti. Allah-u Teala nasip etsin inşallah. Gördüğümüzden dolayı çok sevinçliyiz ve çok mutluyuz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz bu konuda. Ee, küçüğünden büyüğüne, e, gencinden yaşlısına her kimin emeği varsa Allah hepsinden razı olsun. Ee, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin ve bu istikamete vesile olan bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun. Allah istikametlerinden şaşırmasın. Doğru yol, doğru istikametten şaşırmasın. Allah sonlarımızı sonlarını hayırlı eylesin. İnşallah yapmış olduğu bu güzel davranıştan dolayı ve hemen Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle e, tekrar Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilmesi e, hemen peşinde. E, bu da bizi ayrıca mutluluk içerisinde e, sevinçli hale getirdi. Çünkü hemen Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden alıp e, yani Kültür Bakanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden alıp e, Diyanet İşleri Başkanlığı'na cami statüsüne sokulması için ve gerekli olan bütün ibadetlerin yapılması için e, bu arada Sayın Meclis Başkanımızın da en geç Cuma'ya kadar camide namaz kılacak hale getirileceğini söyledi. İnşallah Cuma günü e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla e, bir e, İstanbul'un fethinde Fatih Sultan Mehmet'in Akşemseddin Hoca Akşemseddin'le beraber kılmış olduğu ilk Cuma namazı gibi e, Cuma namazıyla ibadete açılmasını Allah'tan niyaz ederiz. Allah sonumuzu hayırlı eylesin. E, hepinizi teşekkür, hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, Desteklerinizi beklerim. İnşallah e, anlattıklarımızdan faydalı olan şeyleri de alırsınız. E, sevinçliyim, mutluyum. Bu mutluluğu bize yaşatanlara Allah razı olsun. Ee, İnşallah daha güzel günlerde, daha mutlu günlerde dile, e, buluşmak dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.